Sizler beraber bilgisayar oyunu oynuyoruz. Evet, 100 abone olunca oynayacağım dedim. Bakın. Oynayacağım. Evet, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı. Bugün Roblox videosu oynayacağım. Hemen şöyle koyalım. Tamam. Biraz yana kaydıralım. Tamam. Şimdi şunu kapatalım. Şu. Tamam, gir. Giriyor. Bu girene kadar ben sizi bekleteyim. Oynamaya devam ki. Bunu oynuyoruz. Killer oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar. Şimdi nereden izliyorduk? Buradan basıyorduk, izliyorduk. Hadi izleyelim. Kanka seri katil mi çıktın? İnşallah biz de bu videoda seri katil oluruz. Amin. Aminlerinizi şimdiden bekliyorum. 3 yıl sonra. Kankacığım bir bulamadın git daha. Bak bir de AFK zaten. Bak bir de AFK. Yo değilmiş. Bekliyor. Hihi voice yapıyorsun kanka. Kanka sen kız değil misin? Niye böyle saç taktın? Bu salak da bekliyor. Kankacığım hadi gidin bitsin ya. Abo, baba. 3 kişi öldürmüş, 4 kişi kaçmış. 4 kills. Trade atalım şuna. Benim bunun var. Bunun var. Bunun var. Kankacığım olmadı ki. Olsa da olsun, bana ne. 12 saniye hadi. Çok merak ettim şimdiden ha. Lan lan.
İnşallah sevdiğim bir şeydir. Hay bismillah. Ben Kerem'e Stüdyos'um olmadım. Luna Orb. İnşallah iyi biri değilsindir. Oo, bu. Ne oluyor lan? Şimdiden kaçmaya başlayalım. Kaç. Kaç kanka, şunu alayım. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Kaç kanka. Oo, çok hızlı koşuyorum yemin ediyorum ha Mahmut. Oha, tırmanıyorum yemin ediyorum. Şunu alayım. Şunu alamadım ha, aldım. Şu halatı da alalım. Kaç. Direkt birini öldürdü ayı. Bu seri katil oldu. İnşallah beni bulamaz ve kazanırım. Şunu al. Şunu da al. Kaç. Hep canım bunu istemişti. Şuraya oturayım da ben. Rock and roll bebeğim. Aha, orada var. Bu ne lan? Şunu al. Şunu da al. Şunu da al. Ve şunu da al. Burada kimse yok. Burada hayalet var. Hayaletten korkman lazım yani. O ne lan? Bir koşalım, ne oluyormuş? Hı. Ben dağlara taşlara çıkacağım abicim. Ben dağlara taşlara çıkacağım abicim. Aa, gözlük. Alayım da kendime taksam. Allah Allah. Aa, çarpışan arabalar. Ama yer kum. Kum. Kum arabalar. Kum araba. Şu çünkü dibe girmiş ölmüş. Allah'ına kavuşmuş o araba. Allah'ına kavuşmuş. Ben güzel bir satıcıyım. Buradan çık. Bir katili göremedik de aksiyon yaşayamadık. Bu atlı karınca olması, at olması gerekmiyor mu? Bu niye araba? O zaman ne gitmiyor abicim, o kadar paslanmış ki. Heh, tamam, çıktım.
Abi bir katil göreyim bari. Uzaktan görsem görürüm ben. Uzaktan görürüm valla. Cidden yok ha. Dur ben yukarıya çıkayım. Kesin yukarıdadır. Bak vallahi yukarıdadır lan Mahmut. Çıkıyorum, çıkıyorum. Çıkıyorum. Nereye çıkıyorum? Kesin yukarıda var ya, sonra öleceğim, Allah'ıma kavuşacağım. Bir aha kesin aşağıda dedi. Yukarıda dedi. Şimdi de aşağı iniyoruz. Aşağı, yine aşağı iniyoruz. Aha. Çok yakınlaşmayalım. Abi ben bunlardan değilim abi. Abi ben bunlardan değilim. Abi ben bunlardanım abi. Bak izliyor insanı. Abi ben bunlardanım. Gittin. Oh be, öleceğim dedim işte. Kanka beni kurtar, ben canımı feda ettim sana, sen de bana et. Tamam mı? Ettin kanka. Allah razı olsun. Senin gibi dünyada iyi biri kaldı. Benim niye ayağım böyle? Şimdi aha. Kaç. Benim ayağımı boş ver. Kaç oğlum. Ben dağlardan taşlardan kaçacağım. Dağlardan taşlardan. Labarisse dize baba. Dur kanka. Al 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 al. Kaç. Kaç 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 kaç. Yes, kaçtık. Labarisse dize baba. Şöyle ben biraz 27 dolar kazanacakmışız. Alalım. Şimdi bak bak. Yerin dibine girme challenge. Duvarı kırdım ve girdim abicim. Bitti, kazandım. Hadi sıfır. Kızmış. 4 kişini öldürmüş. Kendisi zaten biri. Allah'ım ya Rabbim.
Akep diyelim, bu kimmiş? Mahmut. Kankacım benim bunlarım var. Ne diyorsun lan? Buyum var. Buyum var. Buyum var. Lan o zaman niye trade atıyorum? Şimdi ayıp bir şey olacak da yani. Niye trade alıyorsun? Al beraber oturalım. Adam onu da istemiyor. Kankacım dur, harita seçeceğim ben. Bu, coş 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 coş. Neyse. Hadi gir kankacığım. Hadi ben olayım. Kerem Studios 73.89. Oğlum bir kere daha ilerle ya. Abi bu oyunda bozukluk var. Cidden bu oyunda bozukluk var. Ne. Aha sandık, koş. 3 daha alır ediyor. 3 daha alır. Burada da bir lastiğimiz var. 3 daha alır ediyor herhalde. Ya da 2 daha alır. Hemen şuradan gir. Var ya, katilden saklanırsam ben burada var ya, beni hayatta bulamaz. Ama hadi görüşürüz kanka. Sen takıl, ben de takılıyorum. Ama orada da sandık var, 3 alır. Radyo. Oğlum ben radyoyu niye satayım? Kendime kullanırım oğlum ben onu satacağımı. Aa, Serdar. Burada kimse yok. Ha! Kanka oldu mu şimdi? Kanka git başımdan. Kanka git başımdan. Burada ölmüş help me diyen biri var. Allah razı olsun, hadi görüşürüz. Allah kaç. Bak öleceğim, öldüm öldüm. Kan git başımdan. Allah rızası için. Allah'ınızı seviyorsanız. Ölüyorum. No cap. Allah'ıma kavuştum. Hayırlı olsun. Allah'ıma kavuşmadım. 3 tane apın. 19 dağılır ediyormuş.
Daha 3 dakika var. O zaman ben Desele. Kankacım çok duygulandım. Cidden çok duygulandım. Şu kapımı aç. Ne oluyor lan? Daha kimse ölmemiş. Çok sıkıldım ben. Kimle oynayacağım? Hadi biri ölsün de izleyeyim. İzle izle. Kuli kuli kuli. Kankacım şimdi öyle o oynayamaz. Az önce ben yargı dağıttım. Öyle ana fake attı ya lan, senin gibi katil olmaz olsun. Şuna bak, fake atıyor oğlum sana. Sen de zıplasana. Salak, yemin ediyorum bu katil salak. Benim bir tane katilim var var ya, o kadar hızlı ki. 3 yıl sonra. Kanka daha bir tane mi yaptım Mahmut? Neyse ben şunu izleyip geliyorum. Sıkılmayın. 3 yıl sonra. Sonunda bitmek üzere ya. Cidden bak. Hadi bit. Bit. Sonunda bit. Aman nasıl kaçırdı. Enayi. Biz de burada oturmuş izliyoruz yemin ediyorum. 3 kill mı? 4 kill diyor lan orada. 3 kill almadı bu. Şimdi yarım saat bekleme challenge. Bu maçı da bitireyim. Video bitsin. Bitsi bitsin, nereye bitsin? Allah Allah, ne oluyor acaba? Hayalet gelmiş. Vay babama gidenler. Hadi kankacım. Hadi. Hay bismillah.
Bu. Ulan bu ağzını tınlar sen bu. Bu. Hay bismillah. Abicim bu beni seçmek istemiyor. Bu ne lan, bu kendi karakterini seçmiş herhalde. Aynen. Kankacığım ama sen çok tatlı duruyorsun. Ben sana kıyamam ki. Şaka şaka. Kıyarım ha Mahmut. Kıyarım ben sana. Aşağıda. Kesin. İç gidişlerim. Ne diyorum oğlum ben? Kesin orada ha. Cidden bak kesin orada ha. Bak aşağı inmiş enayi ölmüş. Kankacığım niye ölüyorsun? Aa, yaşattılar insanı. Bana gelince yani ısıtmıyorsunuz, canlandırmıyorsunuz. Kalk var burada. Kanka ben de şuraya gireyim dur. İlk sen öldürsün ben fake'ımı atarım. Burada açılacak. Biz de kaçacağız, Allah'ımıza kavuşacağız. Video bitecek. Daha var. Aşağıda esela oluyor. Şuraya saklanıyorum ben şöyle. Kankacığım ne oldu? Sen. 10 doları. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça